Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Betül Çakmak'ın kurmuş olduğu bazı cümlelerden sonra sosyal medyada linç edilmesini, olayların detaylarını ve Alper Rende'yi konuşacağız. Gerçekten çok farklı bir video olacak, çok farklı noktalara değineceğiz. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Biliyorsunuz ki Betül Çakmak YouTube'a Alper Rende sayesinde başladı. Alper Rende Mediacraft'la birlikte videolar çekerken de Betül Çakmak bazı videolarda yer alıyordu. Alper Rende kendi bireysel kanalını açtığında 3. videosunu Betül Çakmak'la çekmeyi tercih etmişti ve eski Vine'larını izlemişlerdi. Betül Çakmak'ın sosyal medyada Alper Rende'nin yanında gözükmesi aslında YouTube'la başlamadı. Alper Rende'nin Vine zamanlarında da Betül Çakmak ile Vine'ları vardı. Betül Çakmak Alper Rende'nin YouTube'daki başarısından sonra bireysel bir kanal açma kararı aldı ve bireysel kanalını 21 Mart 2019'da takipçilerine duyurdu. Betül Çakmak 21 Mart 2019'dan günümüze kadar tam 64 video yükledi ve 2 milyon 140 bin abone kazandı. Bize neden Betül Çakmak'ın kanalını anlattın, neden kanalın detaylarını anlattın ya da neden istatistiklerini anlattın diyebilirsiniz. Bunların linçlerle ne alakası var diyebilirsiniz ama olay tamamen bundan ibaret. Betül Çakmak kendisine sorulan sence YouTube başka bir mecraya geçmek için bir basamak mı yoksa kendi dünyası olan bir yer mi sorusuna bence şu anda YouTube herhangi bir şekilde bir basamak değil, tam tersine herkesin içerisinde var olmak istediği bir platform cevabını verdi. Bu cevabıyla birlikte de birçok lincin önünü açmış oldu. Instagram'daki YouTube magazin sayfaları Betül Çakmak'ın bu cevabını post olarak paylaştıktan sonra saldırılar tam anlamıyla başladı. Postların altında linç edilen Betül Çakmak, Alper Rende olmasaydı sen 5000 aboneyi bile zor geçerdin. Alper Rende olmasaydı sen de bu platform için yanıp tutuşuyordun. Bu yanıp tutuşuyordun olayı da Instagram'daki magazin sayfaları tarafından uydurulan bir şeymiş Betül Çakmak'ın açıklamalarına göre. Yani ilk olarak paylaşılan postlarda Betül Çakmak'ın cevabı çarpıtılarak söylediği için o tarz yorumlarda geldi aslında. Betül Çakmak o tarz bir şey söylememiş. Betül Çakmak'a gelen linçlerin ardı arkası kesilmedi. Bu ne ara ünlü oldu da ders veriyor. Alper Rende olmasaydı bu kimdi? Bu nasıl ünlü oldu tarzı linçler de hızla gelmeye devam etti. Ardı arkası kesilmeyen binlerce linç yorumunun ardından Betül Çakmak magazin sayfasının yorumlarında kendisini savunmak, kendisini açıklamak zorunda kaldı ve bir yorum paylaştı. Bu yorumda aslında bu şekilde bir cümle kurmadığını, farklı bir cümle kurduğunu fakat şu anda bu tarz bir cümleyi okuduğunun çok komik olduğunu söyledi ve kendisini savunmaya çalıştı. Betül Çakmak magazin sayfasının altına paylaşmış olduğu yorum hiçbir şey ifade etmedi. Yorumlar katlanarak kartopu etkisiyle birlikte büyüyerek devam etti ve Betül Çakmak'ın üzerine Instagram magazin sayfası postu kaldırdı. Linçleri değerlendirecek olursak genel algı Betül Çakmak'ın bu aboneyi hak etmedi ve Alper Rende sayesinde buralarda oldu. Alper Rende olmasa YouTube'da herhangi bir şekilde abone kazanamayacak. Benim anlamadığım şey şu: Alper Rende ben tek başıma buralardayım, ben kendim emeklerimle bu noktaya geldim dediği zaman da insanlar linç zinciri olarak ya Mediacraft olmasaydı sen neydin ya, sen hiçtin ya tarzı şeyler söylüyorlar.
Betül Çakmak bir şey söylediği zaman Alper Rende olmasaydı sen hiçbir şeydin diyorlar. Yani bu bir linç zinciri mi? Linç sarmalı mı bu? O zaman şu anda Broz ve Betül Çakmak kanalları Alper Rende sayesinde var oldu. Alper Rende Mediacraft sayesinde var oldu. Mediacraft Almanya'daki şirket sayesinde var oldu. O da onun kurucusu vesaire. Bu ne ya? Hayatınızda içerisinde bulunduğunuz yerler, yaptığınız işler, tanıştığınız kişiler sizlerin önünü açabiliyor. Yeni bir ufuk, yeni bir fikir katabiliyor. Ama bu tabii ki de bir yere kadar sizin önünüzü açtıktan sonra size ömür boyu bir hayat vaat etmiyor. Mediacraft Alper Rende için çok çok büyük bir şanstı. Bunu zaten kimse reddedemez. Ama Alper Rende Mediacraft'ın ona vermiş olduğu bu şansı değerlendiremeseydi, kendi bireysel kanalında kaliteli işler üreterek başarılı olamasaydı şu anda 4 milyon aboneye sahip değildi. Yani Mediacraft'ın şansını geri tepmiş olacaktı. Mediacraft onun tanınmasında çok büyük bir etken mi? Evet. Betül Çakmak da aynı şekilde Alper Rende'nin YouTube'da başarılı olması onun için çok çok büyük bir şans mı? Çok çok büyük bir etken mi? Tabii ki de öyle. Ama Betül Çakmak insanlara kendisini sevdirmese, samimi olmasa, samimi bulunmasa şu anda 2 milyon abonesi yoktu. 200 bin abonede de kalabilirdi. Alper Rende 4 milyonken o 200 bin de olabilirdi. Bu da bir ihtimal. Yani o zaman Nusret'in 15-20 yıl çalıştığı Günaydın Et grubu olmasaydı, Nusret orada 15 yıl çalışmasaydı Nusret şu anda bir dünya markası değildi. Günaydın Et sayesinde. Günaydın Et olmasaydı Nusret şu anda mahalle arasında bir yerde kasap mıydı yani? Günaydın Et Nusret'in hayatında çok çok büyük bir etki olabilir ama Nusret'i Nusret yapan, dünya markası yapan Nusret'in kendi başarısı. Gerçekten şimdi buradan fırlayacağım yani kameraya. Bu kadar saçma linçlenir mi ya insanlar? Arkadaşlar sizler Betül Çakmak'ın linçlenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Betül Çakmak Alper Rende hiç olmasaydı ve YouTuber olsaydı YouTube'da başarılı olabilir miydi? Sizce Betül Çakmak'ın şu anda 2 milyon abone olmasının sebebi ne? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz efendim, bay bay.